Oran kentinde 1940'ların bir Nisan sabahında Doktor Rio evinden çıkarken merdivenin sahanlığı ortasında ölü bir fareyle karşılaşır. O güne dek oturduğu apartmanda hiç fare görmemişti. Doktor Rio sokağa çıktıktan sonra geri döner, kapıcıya haber verir. Aynı günün akşamı apartmana girerken karanlık koridorun dibinden bir fare sendeleye sendeleye ona doğru ilerler. Kendi etrafında döner, bir çığlık atar ve dudaklarının arasında sızan kanla can verir. Ertesi sabah evinden çıkarken kapıcı ona koridorda 3 ölü fare bulduğunu, 2 gündür ona bu oyunu oynayanları da er geç bulacağını söyler. Doktor Rio'nun o gün kentin dış mahallelerindeki hastalarına giderken yol kenarlarında çöpler arasında şöyle bir saydığı fare ölüsü bir düzineyi bulmuştu. Karşılaştığı herkes de farelerden söz ediyordu. Doktor Rio'nun telefon ettiği farelerle savaş servisi müdürü, açık havaya çıkıp ölen, sayısı kabarık farelerden söz edildiğini duyduğunu, deniz kenarında olan serviste 50 kadar fare ölüsünün bulunduğunu ama durumun ciddi olup olmadığı konusunda daha karar veremediğini söyler. Rio kendisinin de bu konuda daha karar veremeyeceğini, ancak farelerle savaş servisinin buna karşı bir şeyler yapması gerektiği düşüncesinde olduğunu belirtir. 10 gün sonra oranın haber ajansı bir günde 6231 fare ölüsünün toplanıp yakıldığını bildirir. Kentin her gün gözleri önünde duran manzaraya açık bir anlam veren bu sayı şaşkınlık yaratır. O güne dek yalnızca beklenmedik, biraz tiksindirici bir olaydan yakınılıyordu. Şimdi ise boyutları ne kadar olduğu daha bilinmeyen, kaynağı da daha ortaya çıkarılmamış bu garip olayda tehdit edici bir şey olduğu seziliyordu. 13. günün sabahı aynı ajans günde 8.000 fare ölüsünün toplandığını, 14. gün ise olayın apansız kesildiğini bildirir. Oran kenti rahat bir soluk alır. Kentin rahat bir soluk aldığı gün öğle üzeri Doktor Rio'nun evinin önünde, Doktor Rio evinin önünde arabasından inerken, bütün kent halkının saygı gösterdiği Rahip Panelou'nun kolunda zor yürüyen, boğazındaki bezeler şişmiş kapıcıyla karşılaşır. Akşam üzeri onu görmeye gittiğinde kapıcıyı bir eli boğazında bir eli karnında pembe bir şeyler kusarken bulur. Ateşi 39,5, boğazındaki bezelerden başka elleri bacakları şişmiş, iki siyah leke de göğsüne doğru yayılıyordu.
Yukarı çıktığında tabipler odası başkanına telefon edip olağanüstü bir şeyler görüp görmediğini sorar. Görmemiştir. Ama Doktor Rio'nun lokal iltihaplı ateş mi sorusunu, ha tabii, hatta bazı bezelerinin çok iltihaplı olduğu iki durum diye yanıtlar. Geceyi sayıklayarak geçiren kapıcı, ertesi gün hastaneye götürülürken ölür. Farelerin ortadan kalkmasıyla rahat bir soluk alan Oran'da kapıcının ardından giden başkaları da olmuştur. Rio'nun toplayabildiği bilgilere göre 20 kişi ölmüştür bu arada. Ve bu kişilerin hepsi ne kapıcıydı ne de yoksul kişiler. Tabipler Odası Başkanı hastaların karantinaya alınmasını sağlamasını kendisinden isteyen Rio'ya böyle bir şeyin elinde olmadığını, ancak valiyle konuşabileceğini söyler ve hastalığın bulaşıcı olduğunu kimin söylediğini sorar. Rio'nun ise her gördüğü hastayla anlayışı, kaygısı da artıyordu. Her doktorun bildiği birkaç ölü sayısını toplamak, harekete geçmek için yeterliydi. Toplam bu garip kötülük üzerinde kafa yoranlara ortada gerçek bir salgının olduğunu apaçık gösteriyordu. İşte tam bu sıralarda Rio'nun yaşlı meslektaşı Castel çıka gelir. Pek tabii Rio, bunun ne olduğunu biliyorsun der Castel onu görür görmez. Ve tahlillerin sonucunu beklediğini söyleyen Rio ile Castel arasındaki konuşma şöyle devam eder. Ben biliyorum, tahlillere ihtiyacım yok. Meslek yaşamımın bir bölümünü Çin'de geçirdim. Paris'te bundan 20 yıl önce bazı vakalar gördüm. Ancak onlara tam zamanında adını takmaya cesaret edememişlerdi. Kamuoyu kutsaldır. Telaşa gerek yok. Özellikle telaşa. Sonra bir meslektaşın dediği gibi olanaksızdır. Batı'da ortadan kalktığını herkes bilir. Evet, herkes biliyordu. Ölülerin dışında. Hadi Rio, ne olduğunu benim kadar siz de biliyorsunuz. Evet Castel, inanılacak gibi değil ama veba gibi görünüyor. Veba sözcüğü ilk defa ağızdan çıkmıştı. Doktor Rio diğer Oranlılar gibi hazırlıksız yakalanmıştı. Hastalığa adını takmada duraksaması bundan ileri geliyordu. Hastalığın veba olduğunu Veba olduğunu itiraf etmişti ama tehlike hala gerçek dışıydı onun için. Pencerenin önünde duran Rio, veba ile ilgili bildiklerini ve tarihte okuduğu veba salgınlarını düşünmeye başlar. Kafasında tarihteki veba salgınlarıyla ilgili bildikleri, veba ile ilgili bildiklerine karışıyor. Atina'da, Milano'da, Marsilya'da, İstanbul'da, Londra'daki salgınlardan okuduğu sahnelerin arasından bir tümce. Nabız kopuk kopuk atar ve en ufak kıpırdamanın arkasında ölüm gelir tümcesi giriyordu. Evet, sonunda insanlar bir ipliğe asılı duruyordu ve dörtte üçü, tam sayısı buydu, kendilerini yok edecek bu algılanmaz devinimi yapacak kadar sabırsızdırlar. Dışarıda taze bahar göğünün altında Oran halkı günlük yaşamını sürdürüyor. Dışarıda her an veba bir iki kişi yere seriyordu. Ama veba durdurulabilirdi. Yapılacak şey görülüp kabul edilmesi gerekeni kabul etmek. Gölgeleri kovmak, uygun önlemleri almaktı. Veba dursa, ki bu daha olası görünüyordu, her şey düzelecekti. Durmasa bile ne olduğu bilinecek ve başta bir çare bulunamasa bile daha sonra onu yenmenin yolu bulunacaktı. Önemli olan kişinin işini iyi yapmasıydı. Önemli olan şu anda, her an o anda gerekeni yapmaktı. Ve Doktor Rio yapabileceğini, işini yapar. Hastadan hastaya koşarken resmi makamları hastalığın veba olduğuna inandırır. Önlemler aldırır ve kapıları kapanmış Oran'da vebaya savaş açar. Çevresindekiler de katılır bu savaşa. Veba yenilir sonunda. Ama Rio bilir ki bu yenilişi yalnızca bir süre içindir. Bilir ki vebanın mikrobu ne ölür ne de yok olur. Onlarca yıl mobilyalarda, yünde uyuyup kalabilir. Odalarda, mahzenlerde, sandıklarda, mendillerde, eski kağıtlarda sabırla bekleyebilir. Ve belki bir gün gelecek ki insanların felaketi ve bir şeyler öğrenmeleri için veba farelerini yine uyandıracak, mutlu bir kente ölmeye gönderecek. Evet, şimdi burada Doktor Rio'nun o insansal durumun adını takıp veba olduğunu söylediği insansal durumun değerlendirmesini yapıyor. Ve bu doğru bir değerlendirme. Bir insansal durumun doğru değerlendirmesi. Ama şimdi size vereceğim örnekler Yanlış değerlendirmeler bile değildir. Ezbere değerlendirmelerdir. Yani değerlendirilen şeyle, ki burada durum durumdur, veba durumudur. Rio'nun yaptığı değerlendirmeye paralel ama ezbere değerlendirmeler örnekleri olacak. Ondan da ikisi de ezbere ama birbirinden farklı. Bunlarda ne olup bitiyor önce onları görelim. Şimdi Oran'da Kotar isminde biri var. Ve o oraya sığınmıştır. Bir cinayetten dolayı aranıyor ve oraya kaçmış. Polis onun peşinde ama vebadan dolayı kapıları kapalı olduğu sürece emniyette. Vebaya karşı kurdukları gönüllü sağlık ekiplerine katılmaya çağırıyor bu biraz önce söylediğim cinayetten aranan adamı. Ve bu konuşma geçer aralarında. Kotar diyor, bu benim işim değildir. Ayrıca veba içinde ben kendimi iyi duyuyorum. Durması için yapılan işlere karışmaya bir neden göremiyorum. Taru, doğru. Veba olmasaydı tutuklanacağınızı unutuyordum. Kotar, bu yeniden kurcalanan eski bir hikayedir. Unutulduğunu sanıyordum. Ama konuşan biri olmuştur. Beni çağırdılar ve soruşturmanın sonuna kadar emirlerine hazır olmamı istediler. İşin beni tutuklamayla bitireceğini anladım. İşte şu anda korkulacak bir şey olmadığını biliyorum. Taru diyor ki, örgütümüze katılmayacağınızı anlıyorum. Kotar, bunu benden istememek gerekir. Taru, kuşkusuz ama hiç olmazsa gülümser, mikrobu gönüllü olarak yaymamaya çalışın. Şimdi ne oluyor burada? Veba ile ilgisi nasıl oluyor? Veba onun işine geliyor. Yani veba durumunu, bir insansal durumu kendine sağladıkları bakımından tırnak içinde değerlendiriyor ve onun ortadan kalkması için bir şey yapmak ihtiyacını duymuyor, hatta karşı çıkıyor. Veba sürdükçe o emniyettedir. Ben buna kişilerin kendi çıkarları ya da kendileriyle ilişkilerinde bir şey neyse bir durumu, bir eylemi değerlendirmek olduğunu söylüyorum ve buna değer atfetme diyorum. Yani onda olmayan bir değer atfediliyor. Yani ezbere değerlendiriliyor. Veba olsun kalsın.
Yani onun işine geliyor. Bunu her şeyde yapıyoruz. Bir yasayı değerlendirmekten başlayın bir kişilerin eylemlerini. Eğer işime geliyorsa sizin bir yaptığınız, o iyidir. Ya da sadece olumsuz örnekler vermeyeyim. Kendimizle ilişki kurduğumuz her şey. Ben derste çocuklara sorarım, nineniz var mı? Film seyrediyor mu televizyonda? Evet diyor. Ağladığı oluyor mu film seyrederken? Evet diyor. Ne zaman ağlıyor? Kendi torununa benzettiği birini görünce, askere gidiyor, onu geçiriyor ya da kendiyle ilişki kurduğu zaman duygulanıyor, filmi beğeniyor. Yani sadece olumsuz değil, olumlu da. Ya da şuna, bu benim için önemli. Çünkü bir armağandır. Oysa kaç para eder? 5 lira, 10 lira mı eder, ne eder? Yani değer atfediyorsun. Bu olumlu anlamda olabilir ama çoğu zaman tabii problem yaratan olumsuzları, yani işimize gelmeyen şeylere karşı çıkmak. Mesela bir yasa senin işine geliyor, çok iyi bir yasadır. Benimkine gelmiyor, kötü bir yasadır. Ama o yasa neyse odur. Bir yasa nasıl oluşturulur ona bakmak gerekir. Bu her şey için söz konusu. Buradaki örneğimiz de bir durumu ele almaktı. Yani bir duruma değer atfediyor. Veba kötü bir şey değildir onun için. İşte değerlendirilen şeyle ilgisi olmayan bir değerlendirme biçimi hayatımızda çok önemli bir yeri vardır. Ve tabii ki çatışmaların ana kaynaklarından biri ve bundan sonra vereceğim bir başka tür bir değerlendirme, ezbere bir değerlendirme o da. Şimdi okuduğum özette bir peder vardı, Peder Panelu. Peder Panelu iki vaaz veriyor oranda o sıralarda, veba sırasında. İlk vaazında orandaki vebayı şöyle açıklar, tırnak içinde açıklar. Ya da oranlıların durumuna değer biçer. Yani değerlendirir. Ben ona değer biçme diyorum bu ikincisine. Eğer bugün sizler veba ile yüz yüzeyseniz düşünme zamanı geldiği içindir. Doğrular bundan çekinecek değiller ama kötüler titremekte haklıdırlar. Evrenin uçsuz bucaksız ekin ambarında amansız döveç, insan buğdayını dövüp duracak, tane samandan ayrılıncaya dek. Taneden çok saman olacak, seçilmişlerden çok çağrılanlar olacak ve bu felaketi Tanrı istememiştir.
Çok fazla zaman bu dünya kötülüklerle anlaşmıştır. Çok fazla zaman Tanrı'nın merhametine güvenmiştir. Pişmanlık duymak yetmiyormuş. Her şeye izin vardı. Ve herkes pişmanlık duymayacak kadar güçlü duyardı kendini. Zamanı geldiğinde nasıl olsa duyacaktı. O andan sonra en kolayı kendini salıvermekti. Tanrı'nın merhameti gerisini hallederdi. Bu sürüp gidemezdi işte. Bunca zaman bu kentin insanlarına acıma yüzünü göstermiş olan Tanrı, beklemekten bıkarak, sonsuz umudunda aldatılarak yüzünü çevirmiş bulunuyor. Tanrı'nın ışığından yoksun kalan bizler işte uzun süre vebanın karanlıkları içindeyiz. Ne yapıyor peder? Kendi hareket ettiği anlayıştan, değer anlayışından, dini inançlardan duruma değer biçiyor. Yani neden olmuştur? Veba bir çeşit açıklıyor. Çünkü oranlılar Tanrı'dan uzaklaşmıştır. Burada ne oluyor? Kabul edilen bir ölçütten, bir değer yargısından, bir inançtan bir duruma değer biçiliyor. Hayatımız birçok böyle değerlendirmelerle geçiyor. Kafamıza sokulan kendi kültürümüzde geçerli, kendi çevremizde geçerli değer yargılarıyla. Yani o çevrenin iyi veya kötü saydıklarıyla. Ve bilginin söz konusu olduğu yerde doğru değerlendirme yapamıyoruz. Bunlarla iş görüyoruz çoğu zaman.